Evet, şimdi ilk başlardaki konularımızdan biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Iğdır'da kendisinin sırtını dönerek protesto eden kadınlarla ilgili söylediği sözlerdi. Edebimiz müsaade etmediği için biz onu tekrarlamamıştık. Kendi ağzından duymuştunuz. Şimdi bu konuda yine Cumhurbaşkanı'nın zaman zaman çattığı cenahtan feminist olan, göğsünü gere gere feminist olduğunu da söyleyen bir yazar, bir kadın Handan Koç var. Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi dün bu Iğdır'daki durumla ilgili tansiyonunun çıktığını fark etmiştik biz Cumhurbaşkanı'nın ama öyle bir yere çıkmış ki işte söyledikleri ortada.
Evet, maalesef.
Doğrudan hani bunun değerlendirmesini sormak gerekiyor size.
Ya şimdi bu AKP'nin iktidara geldiğinden itibaren çok kullandığı, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduğu seçimlerde de kullandığı bir slogan var. Tayyip Erdoğan da bunu hala söylüyor. Biz milletin değerlerini temsil ediyoruz diyorlar. Bence Tayyip Erdoğan'ın kendine bir mitingde sırtını dönerek protesto eden kadınlara karşı gösterdiği tavır, konuşma, yaklaşım, algı milletin değerleriyle hiçbir ilgisi olmadığını düşünüyorum. Bu Türk milletine, halkına, halklara, bu bölgenin egemen olan kültürüne, sağcısına, solcusuna yapılmış bir hakarettir diye düşünüyorum. Çünkü bizim ülkemizde şöyle bir şey yok. Yani bir kişi bir kişiye diyelim tokalaşmaz, bayramda geldi, diyelim düğünde yüzünü döndü. Ben bir kusur ettim ki bana karşı böyle bir şey yapıyorlar der. Milletin değerlerinde bu böyledir. Cumhurbaşkanı olması veya olmaması fark etmez. Herhangi biri için bunu yapmak ayıptır. Cumhurbaşkanı olunca artık söylenecek hiçbir şey yok. Fakat milletin değerleri olmamasında şöyle bir şey var. Millet bir kadının sırtı, bir kadın ona sırtını döndüğü zaman erkekler, hadi yarısını bölelim. Kadınlarla erkekler arasında biz bazı farklılıklar, çelişkiler, eşitsizlikler olduğunu düşünüyoruz. Bunu değiştirmek için uğraşıyoruz. Bir kadının sırtında terbiye, cinsellik, beden iması görecek bir şey görülmüyor bu ülkede. Yani içtiğimiz zaman bile içkiye karşılar. İnsanlar böyle şeyler yapmıyorlar bu ülkede. Ne Akdeniz kültüründe bu var, ne Şafii kültüründe bu var, ne egemen Sünni kültüründe bu var, ne bizim ait olduğumuz seküler kültürde, eşitlikçi kültürde bu var. Hiçbir ahlaki kültürde bu yok. Bu sadece terbiyesizlik diye düşünüyorum. Yani yapılan şey hem cinsiyetçiliktir, kadınlara hakarettir, bir tür kadınlara, ama daha önemli olanı gerçekten terbiyesizlik. Şöyle bir terbiyesizlik. Çünkü politik bir protestonun içine kadın vücudunu katmanın Bizim açımızdan terbiyesizlik denildiği zaman onların anladığı örf adet töre değil, politik terbiyesizlik de değil. Bu düzden ayıptır yani ve milletin değerleri açısından da bu ayıptır. Türkiye'de hiçbir görüş, hiçbir düşünce bunu ama bunun başka bir geçmişi var böyle diyebilmesinin. Belki ona değinebiliriz.
Hı. O geçmişe değinelim. Benim aklıma geldi bir takım şeyler.
Var mı gelen şeyler senin bir iki şey? Geliyor aklımıza maalesef. Çünkü kadın mıdır kız mıdır?
Kadın mıdır, kız mıdır?
Polisin yaraladığı birisi için söylüyor. Ama ben biraz geri severim. Kindar bir feministim. Biz iz tutmayı severiz. Çünkü kadınlarla ilgili durumun değişmesi çok kolay olmuyor. Hani bir seçim olacak, kadınların durumu değişecek diyemeyiz. Belki bir seçimle şu anda Türkiye'de bazı şeylerin değişeceğine hazırlanmış bir durumdayız ama o da olmaz. Yani politik partiler açısından da seçimlerle her şey değişmiyor.
Hı hı.
Kadınlar açısından hiç değişmiyor. Biz iğneyle kuyu kazıyoruz. Kadınlar 100 yıldır sadece Türkiye'de de değil. Şunu söyleyeceğim. 90 yılında biz bir boşanma eylemi yapmıştık. Ben bunu belki buraya çıktığımda bir kere daha söylemiş olabilirim. Çok da çıktığımdan değil ama çok özet hemen söylüyorum. Şimdi meraklılar için ben akıllı telefon kullanmıyorum ama girsinler baksınlar isterim. Unutmak istediği videolar ya da filan diye bölümler var şimdi bilgisayarda. Bunu unutmak istemiyordur belki Recep Tayyip Erdoğan ama ben hepimize hatırlatmak istiyorum. Feministler Cemil Çiçek flört fahişeliktir dediği zaman ki sonra inkar etti. Belki dememiştir. İnkar etmesi de güzel bir şey.
Hı.
Konuşması var partide İstanbul İl Yönetiminde o zaman.
1990.
1990.
İl başkanıydı ya da yönetimde.
Bu hemen önce yani oldu olacak herhalde.
Ha.
Bunlar evliymiş. Daha önce istediği zaman istediği insandan çocuk doğuracak. O da istediğiyle işi pişirecek. Sonra işte piçler doğuracak dediği canlı bir konuşması var.
Bunu aynen böyle mi söylüyor?
Tavsiye ediyorum. Aynen böyle söylüyor. Bunlar evliymişler daha önce diyor. Çünkü kadınlar bu evlilik kurumunu bize dayatarak flört fahişeliktir diyerek yaptığınız baskıyı reddediyoruz diyorlar. ANAP kabinesinde o zaman o.
Hı. Cemil Çiçek. Ha.
95'te bana bir keresinde, bak bu sizleri de ilgilendiriyor. Bana bir keresinde diyor bir gazeteci geldi. Zayıf biraz o zaman, ceketi de bol geliyor, böyle biraz zayıflanarak da konuşuyor. Bir gazeteci geldi, bacak bacak üstüne attı. Ben de o zaman il başkanıyım. Başladı sağını solunu pudralamaya. Yani bizim milletimiz böyle konuşmuyor. Ben dükkanım var yani işim var. Tahtakale'de, şurada burada İstanbul'da doğduğumuz yer, okuduğumuz okullar. Sen de yani işin gereği bir sürü insanla görüyorsun. Normalen böyle konuşmuyoruz. Bir kadın geldi bacak bacak üstüne başladı orasını burasını pudralamaya. 95, 94. Bir balerinin neler yaptığı ortada.
Duyarlılığını belden aşağı indirmeyen her şeye varım. Yani bunlar işte balerin duyarlılığını belden aşağı, bale ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne? Başka var mı? Hı.
Belediye olarak bu Türkiye'de bir bale ve heykel konusu vardır ya.
Hı. Hı. Bu böyle bir soru üzerine mi söylemiş bunu?
Böyle bir soru üzerine diyor ki ben buna diyor şey vermem diyor, kaynak vermem diyor baleye.
Hı.
Belediyeye soruluyor, kültürde belediye başkanı oldu artık herhalde 94'te hangi mevkideyse.
Ha, belediye başkanı iken. Tabii, tabii.
Bir balenin neler yaptı ortada, duyarlı belden aşağı. Yani bize bakınca belden aşağımızı görüyor. Bu da terbiyesizlik diye düşünüyorum ama bu bir kadını beğenmeyi biz terbiyesizlik olarak görmüyoruz. Bir kadınla bir erkeğin birbirini beğenmesini, özgürce göz göze bakışmasını, diz dize, örtülü veya örtüsüz, birbirlerine aşk sözleri söylemesi biz terbiyesizlik olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Bu terbiyesizlik. Çünkü kız mıdır, kadın mıdır dediği zaman yapılan şey de bu. Ve Iğdırlı kadınlar yani artık başımızın tacı. Bugünlerde kadınlar sırtını dönen dönene artık her gittiği yerde hani alışsın, bir sırt görecek yani.
Peki nasıl devam edeceğiz böyle? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bunları söylemiş bir Cumhurbaşkanı. Şimdi ben bu haberi ilk okuduğumda bunu düşündüm. Yani bir Cumhurbaşkanının onu seçmeyenler de olsa, en azından seçmenlerin yarısı, hani diyor ya öyle hep bir %50 üzerinden gidiyor. Barışık olabilmesi lazım toplumla.
Tabii.
Şimdi kadınlar bunu nasıl kabullenebilir?
Değil işte olmuyor yani.
AK Partili kadınlar bunu görmezden gelebilir mi? Bütün bunları düşündüm. Yani nasıl sineye çekilebilir böyle bir şey?
Yani şimdi büyüklerimize terbiyesizlik yapmak ayıptır diye bir şey dayatıyorlar onlara ve tabii korku çok önemli. Yani düşün ki terörist misiniz diye yargılanıyorsunuz. Yani insanları korkutmak için yapılmaya çalışılan çok fazla şey var. Şimdi bu klasik Türkiye sağı terbiyesinin, Türkiye İslamcı sağı terbiyesinin de dışına çıkmış hareketler. Yeri değil şimdi onlarla ilgili geçmiş 20 yılı analiz etmeye. Şunu söylemek istiyorum, bence gelecek için bizim için önemli. Şimdi Sare Davutoğlu Başbakanın eşi, iyi eğitimli bir kadın.
Hı.
Biliyorsunuz
Kendi ayakları üzerinde durabilecek bir kadın da aynı zamanda.
tabii durabiliyor, para kazanabiliyor, bunun mesleğini sürdürmek istediğini söylüyor, eşitliğe inandığını söylüyor.
Tabii mesleği var.
Eşitliğe inandığını söylemedi de ona yakın şeyleri yurt dışı konuşmalarında izledim.
Yani hayatı en azından bunu gösteriyor gibi yani, bilmiyorum ama.
Göstermiyor bence çünkü göstermemesini uygun görmüş. Bize demiş ki feministlere, ben pek çok çalıştayda feministlerle bulundum çalışmalarda, şiddet, kadınlar ölüyor ya, öldürülüyor sürekli.
Hı. Hı.
Onunla ilgili bir soruya biliyorsunuz çok az röportaj veriyor, verdiği röportaj Aralık'ta İlk 3 ayında başbakan eşiyken ya hep ya hiççiler, uzlaşmacı değiller feministler dedi.
Hı.
Feministlerle ilgili o da bir yorum yaptı. Şimdi
Neyle ilgili uzlaşacakmışız?
yasalarla ilgili işte bazı değişiklikler oluyor. Bizim istediğimiz şeyler var. O zaman İstanbul Sözleşmesi, sığınaklar, kadınlara cinayetlerin engellenmesiyle ilgili çalışan iki büyük kampanya var biliyorsun.
Hı.
Yani Mor Çatı dışında içinde feministlerin olduğu, feminist olmayan kadınların olduğu, pek çok kadının olduğu şey var.
Hı hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların bu çalışma, bu faaliyetlerden dıştalanmasını sağlayan hareketler yaptılar. Kadem diye bir vakıf açıldı. İşte onun üstüne konulmaya çalışıldı.
Hı.
Fakat bunların yararı yok. Yani röportajı yapan gazeteci kadın arkadaş da kötü niyetli bir soru değil. Aslında cevap da iyi niyetli görünüyor. O diyor ki yani nasıl olacak? Özgecan öldükten sonra falan Türkiye'de sürekli felaket oluyor. Yani ne yapabilirsiniz? Sare Davutoğlu da diyor ki sadece Türkiye'de olmuyor bunlar diyor. Güzel olabilir.
Tamam, doğru.
Bir ülkenin başbakanı bunu demesi normal ama Türkiye'de çok oluyor demiyor karşı taraf. O da önemli değil. Diyor ki çalışmalar çok önemli. Biz hükümet yani kendim şahsen de kabinemiz de bununla ilgili çalışmalı.
Hı.
Milletimize yakışmıyor bunlar diyor. Ama diyor hiç gereği yok. Feministlerle ilgili hiçbir soru yok. Feminist arkadaşlar ya hep ya hiççi. Bu yanlış diyor. Burada sorun şu bence. Gerek Sare Davutoğlu gerek Recep Tayyip Erdoğan ya hep ya hiççi bir gelenekten geliyorlar.
Hı.
Yani bunu kadınların Hidayet Şefkatli Tuksal bir televizyon programında bacak bacak üstüne attığı için onu linç etmeye kalkmışlardı, hatırlarsın 8-10 sene önce.
Hı. Evet.
Bacak bacak üstüne atılmaz, karşımıza çıkılmaz. Kadınlar bunları aştılar yani. Kadınların bunlara aşmazlarsa da, ben de çok sinirliyim, özür dilerim böyle biraz
Yok, benzer bir durumda ben de bir başka bir kanalda katılan biriyle karşılaşmıştım.
yani sinir dışında şöyle bir şey var. Yani yemezler. Madem öyle argoya gireceğiz, yemiyoruz. Yani sadece sırtımızı dönmek değil, biz hileyi hurdayı yemiyoruz. Yiyen de zorla yiyor. Hiçbir kadın bunu, onurlu bir kadın bu konuşmaları kabul etmez. Şimdi dili sürçmüş.
Hayır, bununla ilgili... Ha, evet.
Dili sürçmüş, ben onu çok seviyorum. Onu şey yapmak istiyorum, totem yapmak istiyorum feminist geleceğimiz açısından. 7 Mart bu ülkenin dönüm noktası olacak demiş. O kadar sinirlenmiş ki kadınlar ona sırtını dönünce.
8 Mart. <laughs>
Evet. Bence 7 Mart dönüm noktası olacak. Bu işi kadınlar hallederler. Kadınlara bunu halletmesi için her partili kadının çok fazla sebebi var. Bizim böyle babamız olduğu zaman kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanı da babamız değil yani bizim. Hiçbir şeyimiz değil.
Hmm.
Hiçbir şekilde kabul edilebilecek bir şey değil. Öyle yani.
Evet, bu özürle falan da geçiştirilebilecek bir şey değil.
Şimdi seçimden önce özür dilemez muhtemelen.
Hayır, zaten öyle bir şey olmaz da o kadar ciddi bir durum aslında da. Bir de çok o yani kalabalıklardan o desteği bulacağını düşünerek o kadar gülerek, dalga geçerek çok iyi yerinde bir şey söylüyormuş havasında bütün bunları, bu ifadeleri kullanmış olması.
Ya yani
Hakikaten hala üzülebiliyoruz bu memlekette. Yani artık daha ne olabilir diye o kadar çok haber sıraladık ki burada.
şöyle bir şey. Ay, eminim ya.
Ama bu hakikaten trajik bir durum.
Ama demek ki bu geziyle başlayan bir şeyin devamı olduğunu düşünüyorum ben. Çok uzun bir süre sırtı sıvazlanan insanlar vardı. Sen daha iyi olacaksın, iyisin sen ya. Demokratsın sen ya. Ya sen adamsın ya, bu milletin adamısın ya. Yalan yani. 90-95'ten alıntıları yaptım. Neyse o. Aynı şey. Sadece yetkileri çok artmış durumda bir insan.
Biliyor musunuz? Bir zamanlar ben değiştim, bir takım konularda hata yaptım ve kendime dair bir eleştiri yaptım. Daha hani kapsayıcı olacağım gibi, hani mealen söylüyorum bunu. Bir takım şeyler söylemişti belediye başkanlığından sonra, yani cezaevinde de bütün basın yayın kuruluşlarının haber yaptığı, üzerinde tartıştığı o uygulamanın ardından cezaevinden çıktıktan sonra böyle bir söyleşisi olmuştu. NTV'de o zaman Şafak arkadaşımız yapmıştı o söyleşiyi.
Hı hı.
Onları hatırlıyorum. Ama öyle görünüyor ki bu cinsiyetçilikte de herhangi bir değişim yaşanmış değil.
Kadınlarla ilgili görüşü çok merkezi bir şey bence. İdeolojilerinin merkezinde bu var. Dolayısıyla o çekirdek ya hep ya hiç diyorum. Serdar Davutoğlu çok doğru söylemiş.
Hı.
Seçim filan vız vız gelir.
Ya hep ya hiç, evet.
Ya hep ya hiç. Benim için öyle. Benim çağırdığınız için teşekkür ederim yani.
Peki. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için. Bizler teşekkür ederiz. Handan Koç'la geçmişe de gittik, biraz hafızaları tazeledik. Ve ne kadar ciddi bir durumla karşı karşıya olduğumuzu da tekrar konuşmuş olduk. Takdir ayrıca sizlerin ama kadınların takdirinin ne olacağı da herhalde ortada yani. Durum böyle. Neyse, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Artı Haber'in sonuna geldik. Candan Yıldız'la beraber hazırlıyoruz Artı Haber'i ve emeği geçen birçok arkadaşımız var. Hepsiyle beraber sizlere her akşam yaptığımız gibi daha iyi, güzel bir yarın diliyoruz. Hoşça kalın.